15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Merhaba, hoş geldiniz. İsminiz nedir?
Ferhat.
Ferhat Bey hoş geldiniz. Size motorlarımızı göstereyim. Sanırım motor almaya geldiniz.
Windows'da.
Oh yandı. <laughs> Oha 7 gün.
Dur dur. Beyefendi arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Müteahhit.
Müteahhit.
Evet, sen ne iş yapıyorsun?
Okul öğrenci.
He. Ya abone geldi diye ondan öyle yaptım. Al. Tamam da abone geldi ya.
Ben de dert anlatıyorum.
Ya tamam ama abone, ben de abone geldi diye alkışladım ya.
Abone geldiyse geldi, şimdi abonene baksan namaz kılıyorsun.
Ne yapayım, abone geldi ya, Allah Allah.
Şimdi bak Vallahi billahi
ne yaptım? ya yapamazsın. Onu yapamazsın.
Şimdi nasıl yapıyorum bak.
Ay bu çok kötü bir şey bu arada kişi için, yazık ya.
Onu yapamazsın işte. Onu yapamazsın.
Sağ ol Sezer. Oğlum bu ne? Iy, nicklere bak. TP'lere bak, TP'lere. Emrecan'a bak, sanki gerçekte böyle gerizekalı. Koy bir de yanına Emrecan yazmış. O reis gerçekten galiba bu kadar kaslısın sen be boy.
Bu adam büyük bir metal boruya şarkı söylüyor. Fakat söylediği şarkı borunun içinden geçerek ucundaki iğneyi titreştiriyor. Ve bu iğne de adamın sesini bal mumuna oyarak kaydediyor. Kayıt tamamlandıktan sonraysa Edison ya da fonograf silindiri olarak bilinen bu silindir bir gramofona yerleştiriliyor. Ve çıkan ses de ham haliyle bu şekilde duyuluyor.
I'm getting used to it.
Oha. Oha çok iyi lan. Ne pipası be. Oha. Üfledi lan.
Adam yarrak atmış chatime.
Yo değil ki o.
Değil ki.
Ne o?
Gülen yüz kafasında da Şey var.
ya.
Aa, Ben onu hep o şey zannediyorum.
var.
Arkadaşlar bu kız yıllardır bekar yani.
Ya siktir git çağır ya. Ne alakası? Batuhan gülme öyle. <laughs> Ya
Üst katta bunlar geldim.
İnat kalkıp elimden.
Görmeden. Hadi bakayım.
Yanlış yaptığımızı farz et, gözlerim kapkara, içim kasvet. Ben seçtim bu hayatı, Allah'ım
<laughs> Annenize genellikle şey önünüze böyle bir tas kap falan tutar. Kus. Kus kızım kus.
By the way, to be honest.
Anamı sikim, bacımı sikim. Ölümü sikim, dirimi sikim. Var yoxumu sikim.
Of of kısa bak be. Kaç yaşındasın?
24.
Tam benlik.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Serkan tam benliksin.
Abi Serkan kim amına?
Bu çocuk da maşallah herkese reels çekiyor. Eşitçim teşekkür ederim onun kesin için. Aha muş da eğlendi. Harbi muş da eğlendi. Nice müzik hocam. Benim introya eklenilmeli.
Vay vay.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Seni var ya acayip seveceğim. Ne zamandır kaybettiğin o kalbin yerini sana göstereceğim. Savaşımda ele geçirildim ben tarafından dize getirildim. Masaya konurası
<laughs> Hayda.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor
Ay bu ne?
Sen ne alıyorsun? 40 alıyorsun.
40 mı?
Oğlum senin soruyla soruyla cevap verme tarzın beni baydı ya Memo.
Kumru'ya göre ben tanrı çayım zaten. Oo. Lan. Kaan'cım aleykümselam.
Ne? Hap yedi.
Oo. Canım çekti.
Nereye gitti?
Bu genç kim?
Abi benim yardımcı.
Ne yapıyorsun sen ya? Karşılık veriyor bir de.
Ha kamera bizi kayıt alacak dede.
Öyle mi?
Sen şimdi söyle türküyü.
Kara treni söyleyeyim. Bu da çok acıklıymış.
Yavaş.
Abo. Bu sonra sonra.
Ebru Hanım bakın. Bu tür hastaların bazılarına yalnızca hekimler bakmalı.
Ben bunu bütün samimiyetimle kabul ediyorum.
Güzel.
Ama öyle vakalar var ki siz hiçbir şey yapamazsınız. Yalnızca biz tedavi edebiliriz. Cin, gece örtüsü altına gizlenmiş olan demektir. Evet, görmek, dokunmak zordur ama hissetmek kolaydır.
Dabbe edin.
Hatta öyle ki etrafınızda hissettiğiniz anda yaşayacağınız ürperti.
Kaan geldiğin gibi karambole nasıl girip bir anda yayına adapte oldun sen ya? Dabbe'yi hiç izlemedim.
De Merso var, istersem alırım bir tane de Bentayga.
Remiş, hoş geldin.
Ben efsaneyim. En ucuz çantam 70.
Küçük kız balonu patlatır patlatmaz. Balon yavaşça süzüldü ve numarayı yapan kadının gözlerine çarparak kadının 15 metre yükseklikten aşağı düşmesine neden oldu. Ancak seyircilerin korkmaması için sağlık görevlileri şakacı kılığına girerek kadını gülerek götürdüler. Bunu gören kocası üzüntüden ağlamaya başladı. Ancak adam döner dönmez bir maymun hidrojen silindirine tekme attı ve adamı doğrudan aslanın kafesine fırlattı.
Aslan yakışmaz kafese. Kapadım gözlerini ışıklar yanarken.
Vay.
Bıyıkların çok enteresan.
Senin de yavrum.
Ya bir ağzını yıka ya. Allah belanı versin seni. Ulan bunun çekileceği belli.
Altında Volkswagen GT. Herkesi getirdim göte.
Ne yapıyor? Aa. O nasıl bir çalma taktiği?
Zayıflamam lazım.
Bunu gördüm bu videoyu.
Efendim? Zayıflamam mı lazım?
Evet, bacaklarım kalın.
Abi zaten bacak kalın olmalı ya. Hiçbir şey bilmiyorsun. Senin jenerasyonu bizim jenerasyonumuz bir değil.
Var. 5 kilo fazla var. Bu bacaklarım
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hayır, bacaklarım incelecek. Hiç yapacak bir şey yok. Önce bacaklarını
Çok rahatsız edici bir video yani. Kadın gerçekten.
Dikkat et, gençsin daha.
Ananın ama. Ananı sikeyim.
Harbiden abla sana ne yani?
Bir de webcam'ini
Geldi.
Bana
Bir hareket yaptı. Şok.
Kendini oynatıyor. Amanın konuşuyor.
Oo, bir yağmur yağsa. Ah lan Batu.
İyi mi dostum?
Yine yangınlar.
Bana ne abi?
Yeni gönder.
Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik.
Bu abla da çok linçleniyor. Neden kız yayıncılar bunu linçleniyor harbiden?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Ben. Pablo.
Bazen gerçekçi olmasa da
Pablo.
İnsan hayal etmediği sürece de başarılı olamaz. Önce hayal etmeli.
Ulan zaman harbi hızlı geçiyor.
Ondan sonra da o hayallerini gerçekleştirmek için çaba sarf etmeli.
Hayatın kuralı bu yeğen. Ne kadar uzağa gidersen git, başladığın yere dönersin sonunda.
Ezel Bayraktar. Memnun oldum.
Ne kadar değişirsen değiş, nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı.
Emre Mor değil mi bu? I'm your more, I'm your more.
Bunun konu ne? O aşk filmi abi.
Şey.
Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Sibel.
Yıldız Göl'den biriydi diye biliyorum.
Sibel değil mi o? Bak bakalım.
Evet abi, Sibel yenge o.
Recep, ya sana bir şey söyleyeceğim. Ben nişanlıyım.
Beni anlamak için ben olmak lazım arkadaş.
Allah Recep.
Sanki bu ayı bedenimde bu hayvansı...
Sonra sana ait bir şey aldım yanıma. Bir küçük 45'lik plak. Biliyor musun? Sen o küçük plakla bende. Evimdesin hala.
Can Polat aleykümselam, hoş geldin.
Ve sen bunu bilmiyorsun.
Efendim ben Arif Erkin. Belki ismimi tanımazsınız. Yabancı Damat dizisindeki Memik Dede.
Mekan cennet olsun.
Huysuz Memik Dede. Beni sevenlere, beni ananların hepsine çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu günler dilerim. Sağ olun, var olun.